Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dibac pluginini inceleyeceğiz. Ve Dibac plugini ile birlikte bir ev tasarlayacağız. Öncelikle sizlere Dibac plugininin indirme sayfasını göstereyim. Dibac sitesine geliyorsunuz. Buradan download bölümüne geliyorsunuz. Burada demo bölümü var. Buradan indirebilirsiniz. Ben buradan indirdim. Şu anlık bir sorun yaşamadım. Evet arkadaşlar. Projemiz burada. Resmi ölçülerine doğru uydurdum. Şimdi duvarımızı çizmeye başlayalım. Dibac plugininin duvar bölümüne geliyoruz. Buradan duvarımızın genişliğini ayarlıyoruz. Ben 20 santim veriyorum. Hemen çizmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi hızlıca duvarlarımızı çiziyoruz. Bunları istediğimiz zaman, yani işimiz bittiğinde 3 boyuta çevireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çizerken güzel duvarlarımız bizim istediğimiz çizgiler üzerinden geldi. Bazen çekerken mesela burada olduğu gibi diğer tarafa kayıyor. Bu zamanlarda tab tuşuna basıyoruz. Tab tuşuna bastığımızda otomatik olarak kendi diğer köşeye doğru kayıyor. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi modelimizin kabataslak çizdik. Şimdi ince duvarlarını çizelim. Geliyoruz buraya. Yine duvarımızı seçiyoruz. 10 santimetre diyoruz. Gördüğünüz gibi hızlıca modelimizin duvarlarını oluşturduk. Şimdi gelelim kapı modellerine. Hemen kapı modelimizi seçiyoruz. Buradan 80 santimetre yazmışım zaten önceden bir kapı modeli olarak. Şu anda da bize uyar. İkinci kapıyı ekleyeceksek burada slab 2 var. Buradan ikinci kapımızı belirliyoruz. Tamam diyelim. Yani köşe noktasına geldiğimizde otomatik olarak kapımız yerleşiyor. Evet arkadaşlar, iki kapımızı da yerleştirdik. Şimdi gelelim, bak burada bir dolap var. Hemen dolabımızı da yerleştirelim. Dolabımız burada. Tamam diyoruz. Getirdiğimizde otomatik olarak orayı ayarlıyor. Evet arkadaşlar, şuradan görüyor musunuz? Bir çıkış kapısı var. Bir de şurada var. Onları da ayarlayalım. Bir de şurada iki tane duvarımız var. Bir de şurada varmış. Fark etmedim. Önce duvarlarımızı çizelim. 30 santim yapıyoruz. Hemen şuradan başlayalım isterseniz. Şöyle ortadan başlamamız bizim için zararı olmaz.
Hatta çizgiler daha güzel iç içe girer. Evet arkadaşlar. Şimdi tab diyorum. Köşeyi de ayarlayalım. Hemen şuradan da aynı şekilde tab deyip çizimimizi oluşturduk. Şimdi şuradaki pencereleri oluşturalım. Buradan Windows'a geliyoruz. Arkadaşlar buradan uzunluğunu ayarlıyoruz penceremizin. Buradan da yüksekliğini. Ben 250 yapacağım pencere yüksekliğini. Çünkü kapı olarak kullanılacak. Genişliğini ise 350 olarak ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar uyduğunda kırmızı olarak işaret verir. Eğer gri olursa yerleşmez. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde ayarlıyorum. Burada bir dış kapımız var. Hemen dış kapımızı da yerleştirelim. Evet arkadaşlar, dış kapımızı 100 cm yapıyorum. Gördüğünüz gibi köşeye geldiğimde otomatik olarak algıladı. Evet arkadaşlar, şurada da bir pencere, şurada da bir penceremiz var. Hemen bunları da ayarlayalım. 250'ye 100 santimlik pencereler yapalım. Yani geniş, uzun olsun. Evimiz modern bir ev. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi pencereleri de yerleştirdik. Şimdi burada dışarıda pencereler var. Bunları istersek kendimizin çizdiği pencereleri de yerleştirebiliyoruz. Bunu göstermek amacıyla sizlere hazırladığım bir modeli nasıl ayarlayacağımızı gösterelim. Öncelikle modelimizi çizdik. Pencere ve dış olarak. Şimdi ikisini grup model haline getiriyorum. Make Component ediyorum. Create yaptıktan sonra modelimizin yerden ne kadar yüksek olacağını ayarlıyoruz. 100 santimetrelik bir yükseklik istiyorum. Çizgimizi gördüğünüz gibi tam dengede olsun diye şu köşeyi dışarıya ayarlıyorum. Modelimiz hazır. Save as yaptığımızda gördüğünüz gibi modelimiz bu. Kaydet. Modelimiz bu. Kaydet diyoruz. Evet dediğimizde modelimiz kaydoldu. Yine buraya geliyoruz. Buradan buna tıkladığımızda modelimizi içeriye aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi içeriye aktarıldı. Modelimizin yerini değiştirmek istersek ilk taraftan da seçip özgürce değiştirebiliriz. Yine aynı modeli içeri aktarıyoruz.
Yeri oluştu. Diğer taraflara da istediğiniz gibi yine aynı ölçekte ayarlayabilirsiniz ya da buradan pencereye ayarlayabilirsiniz. Ama yüksekliği bazen uyuşmuyor. Ondan dolayı ben dışarıdan kendi çizdiğim modeli aktardım. Buradan yine dışarıdan çizdiğim modelimi aktarıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, isterseniz teşrif elemanlarını da plugin sayesinde içeriye koyabiliyorsunuz. Bizim için çok pratik oluyor. Mesela burada Dipek'in verdiği hazır bir yemek masası var. Hemen bunu içeriye aktaralım. Açıyorum. İçeriye aktardım. Şu an modelimiz içeriye aktarıldı. 3 boyuta çevirdiğimizde modelimiz de bu teşrif elemanları da olacak. Şimdi gördüğünüz gibi bir merdiven var. Merdiveni de hemen Dipek ile çizelim. Şimdi tıklıyorum. Köşe noktasına geldim. Eğimini verdim. Ve son noktaya geldiğimde bitirmek için çift tıklıyorum. Modelimiz oluştu. Şurada gördüğünüz gibi biraz kayma olmuş. Scale ile küçültüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bu modelimize. Bu modelimizi çizip ikinci katını da tamamlayalım. Hızlı bir şekilde yapıyoruz zaten. Şimdi 20 santimetreye ayarlayalım duvarımızı. Hemen tab diyorum. Şuradan başlayalım. Tab, tab. Evet arkadaşlar. SketchUp'ta çizim yapmak hakikaten çok zevkli oluyor böyle pluginlerle. Şimdi 10 santime çevirelim. Şu köşeyi ayarlayalım. Şurayı ayarlarız sonra. Sorun olmaz bizim için. Tab diyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. Şimdi yine geliyorum. Duvar modelimize 20 santimetre. Şimdi modelimizin içinde pencereler var. Şimdi bu pencereleri ve kapıları ayarlayalım. Penceremize gelelim. Bu pencere kapı yapmak istiyorum. Evet, şimdi bunun ayarını ayarlayalım.
Şimdi 100 santimetre burası. Burayı 200 yapalım. 250 santimetre yapalım. Fazla oldu. Burayı 150 yapsak yeterli sanırsam. Evet. Şurada da bir kapı var sanırsam. Şurada. Bu biraz daha fazla. 200 santimetre. Kırmızı olmayınca yerle etkileşmiyor. O yüzden koyamıyoruz. Kenara atıyor modelleri. Şimdi kapı modelimizi yerleştirelim. Hemen köşeye geldikten sonra en yakın yerde kendisini aktif eder. Biraz daha küçültelim kapımızı. Normalden büyük oldu. 80 santim. Kapı modeli ok. Hemen geliyoruz. Tıklıyoruz. Şurada da bir kapı modelimiz var. Biz şöyle koyalım. Burayı da aslında cam model yapabiliriz. Evet, hemen cam modelimizi seçelim. 100 santimetrelik bir pencere kapı. Normal kapımızı da ekleyelim. 80'e 80 gelsin. Öbür tarafa da gelsin. Şöyle. Tamam. Şimdi dışarıdan yine kendi modelimizi aktaralım şu pencereler için. Hemen geliyoruz, tıklıyoruz. Kendi penceremizi seçelim. Teşrif elemanlarını ne kadar çok yaparsanız burada hazır kullanabileceğiniz, hızlıca yapabileceğiniz birçok model olur. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Şimdi hepsini seçiyoruz. Sonra grup model yapıyoruz. Sonra 3 boyuta çevir deyip bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi modelimiz 3 boyuta çevrildi. Hemen gelelim. Pencerelerimiz aktarıldı. Şimdi gelip hemen alt tarafına bir zemin oluşturalım. Zemin oluşturmak için Yani en içine giriyoruz modelin, şu dış modeli. Bir tane kare çizip zeminin çizgilerini alalım. Bir daha çizmek için uğraşmayalım. Şimdi modelimizi tıklıyoruz. Hemen bir küçük yükseklik ve make group yapıyoruz. Modelimizin altına yerleştirdiğimizde modelimizin işlemi tamamdır. Merdivenimiz biraz küçük olmuş. Yükseltelim merdiveni de. Şimdi şuradan alıp modelimizin yerini ayarlıyoruz. Şurada bir merdivenimizi göremiyorum. Şimdi onu ayarlamak için şunu biraz küçültelim. Evet arkadaşlar, burayı da ayarladık. Geri kalanını özgürce ayarlayabilirsiniz. Kendi istekleriniz, arzunuz üzere. Buralar balkon olacaksa buraları kendiniz şöyle küçültürsünüz. Dibac pluginimiz böyle. Gerçekten hızlı, güzel, kullanışlı bir plugin. Evet arkadaşlar, projelerinizi hızlı hızlı yapmanız için tavsiye ediyorum. Hayırlı günler. Hayırlı, kendinize iyi bakın. Videoyu burada durduruyorum.